Dün ilimizde belediye özel halk otobüsünde bir hanımefendi kardeşimiz tarafından, Aynur Cengiz hanımefendi tarafından bir çanta unutulmuş. Yine bir çok değerli kardeşimiz Pınar Karadeniz hanımefendi çantayı bulmuş ve kendisi Bayburt Belediyesi'ne çantayı teslim etti. Çanta içerisinde Türk parası, döviz ve altın bulunmuş ve bunların miktarını söylemiyorum ama yüklü bir miktarda bir kayıp. Biz özellikle ben burada başta Pınar Karadeniz hanımefendiyi, onun nezdinde Bayburt halkının bu konudaki duyarlılığını ve gerçekten yardımseverliğini ve her şeyin üzerinde bir başkasına ait olan bir eşyayı bulup ona teslim etmenin mutluluğunu yaşadığı için onu da kutluyorum. Bu da bizim Bayburt adına bir gurur vesilesi. Tabii Aynur Cengiz hanımefendi onları bir araya getirirken hangi şartlarda nasıl getirdiğini bilmiyorum ama bir emeğin, bir çalışmanın, bir gayretin eseri. Helal kazandığına inandığım, bu helal kazancın da rahatlıkla geri döndüğünü görmekten mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle Bayburt'tan, bu Bayburt halkının gerçekten bu konudaki duyarlılığını bir kez daha Pınar Karadeniz hanımefendinin nezdinde kutluyorum. Ve hanımefendiye de biraz daha dikkatli olması yönünde kendilerini uyarıyorum. Bütün basın mensubu arkadaşlarımız da Bayburt'tan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İnşallah bundan sonra bu kayıplarımız olmaz. Olsa bile böyle değerli kardeşlerimiz bulduklarını belediyemize, kayıp bürosuna getirdikleri takdirde biz emin ellerde yerine ulaştırırız. Bu açıdan da tekrar teşekkür ediyorum.